Heh, yapıyor vallahi. Görüyorsunuz işte. Ziya abi, sana Arzu Bey'in hediye ettiği şeyi kullanıyor mu tabancayı?
Arzu Bey'in hediye ettiğini maalesef de kullanmadım.
Vallahi.
Altını yıkarken deneyelim sen.
He?
Seninkini biraz sonra motoru yıkarken deneyelim.
Olur.
Arzu Bey kullanmadım, öyle duruyor.
Daha kullanmadın mı?
Hiç olmazsa Arzu Bey'e de bir selam söylemiş oluruz.
İyi yani.
İyi niyetinden dolayı kendine teşekkür eder.
Yani.
Her zaman için.
Öyle. Sağ olsun.
Şimdi bizim
Şimdi sırada evet motor yağlarımız var değil mi Ziya abi?
Mobil Süper 3000'imiz var.
Of of of. Abi bu yağdan ilk defa kullanacağız. Ziya abi. Mobil Süper 3000 5W40'tan ilk defa kullanacağız. Full sentetik.
Evet.
Full sentetik bir yağ. Bilgin olsun. Bakalım nasıl çıkacak bu yağımızın kalitesi. Bizi yoracak mı yormayacak mı?
Kesinlikle yani.
Öbürleri hiç yormadı ya.
Yormaz yormaz. Mobil de yormaz. Ya yağ olduktan sonra sorun yaratmaz kolay.
Bu da ikinci kutu 4-4-8 litre var.
Evet.
Fazlasını alıyoruz, eksik olmuyor. Ne kadar şey yaparsak o kadar işte.
Biz bir önce dördünü koyuyoruz.
Tabi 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 tabi.
Bizim fonimiz temizdir ya.
Aynen öyle.
Benim fonimde bir sıkıntı yok.
Yok abi.
Hani sen bu arkadaş aldı direkt kattı diye sorun olmasın bizim.
Yok yok. Zaten sen yıkayıp geri yerine koyuyorsun abi, temizleyip.
Aynen.
Yıkayıp dediğimiz suyla değil, benzinle yani.
Yani kesinlikle sıvı olur.
Bazıları gider hemen suyla mı yıkıyor abi?
Yok, benim elim kirli oldu mu zaten çalışamıyorum yani.
Heh. Ha işte onu da sıfıra sıfır dolduruyor arkadaşlar.
Eli yağlı olduğu zaman çalışmıyor.
İşte bakın altın gibi. Şöyle çekeyim de yağımız çıkıyor altın gibi.
Aynen.
Şöyle Ziya abi de çıksın. Yakışıklı bir şekilde. Altın sarısı. 5.40. İnce gelmez inşallah ya.
Gelmez gelmez. Senin arabada gelmez.
He?
<laughs> Senin arabada aşınık arabalarda sıkıntı yaratır genelde.
Vallahi hep vaktinden önce yaptırıyorum abi. Görüyorsun işte ya. Power'ı bile değiştirirken ya bunu yeni yaptık yine diyorsun. Bak 40-45 bin, <clears throat> 50 bin.
Ama onu yeni ben değiştirdim hatırlıyorum ama.
<clears throat> Ama zararı olmaz abi bunun.
Kesinlikle.
Faydası olur, zararı olmaz yani.
Kesinlikle.
Faydası olur, zararı olmaz. Aynen öyle Ziya abi.
Bakalım kaç litre alacak? 6 litre, 5,5-6 litre arası alır yani. Bu boşaldı. 4 litreyi aldığı için.
Şimdi bu 4 koyduk.
Bir de çalıştıracağız sonra. Yine öyle deneyeceğiz.
Şimdi bak. Bak şimdi Harun Bey. Bu 4 değil mi?
Tamam, o 4.
Gel bir dakika Harun.
Geliyorum. Zaten evet.
Liquimoil ellemeyelim.
He?
Liquimoil'i 1 litre net koyalım mı? Karıştırmayalım onu ya.
Abi şimdi benim şeyim şu Ziya abi. Diyorum ki bu yağlar renklerini değiştirmesin.
Bunun renklerini değiştirmesin diye. Bunu sonra bir ikinci turda bir deneriz ileriki tarih.
Tamam.
Hem bu yağın karışımsız halini görmüş oluruz.
Tamam, olur abi.
O daha iyi olmaz mı?
Olur.
Buradan şöyle yapalım bunu bak. Buradan bir net 1 litre koyalım. Kenardan seyretsen bunu. Tamam mı?
Tamam.
Bakın buradan net 1 litre olduğu zaman
Daha çık. Ben bir şey göremedim ya.
geliyor. Gelir.
Geliyor geliyor he.
1 litre koyalım, 5 litre koyalım, çalıştıralım, tekrar kontrol edelim.
Devam et abi.
Tamam mı?
Aynen öyle. Tamam.
Hani tam netleştir yani. Senin tam netin olsun.
Şöyle de çekelim de. He. Ondan sonra farklı yağ falan muhabbeti değil yani.
Sen tam 1 geldi mi?
Bir oldu şu anda. Tam 1 litre.
Tamam, biz şu anda 4 artı 1 eder 5. Tamam mı? Şu anda tam 5 litre yağ ikmal ediyoruz.
Aynen öyle. 4-5 olacak bundan.
5 artı çalıştırıp tekrar kontrol edelim.
Aynen öyle.
Şu anda tam 5 litreye koyduk.
5,5-6 arasında işte ya.
Evet, biz 5 litreyi net koyalım.
Tamam. Sonra kontrol ederiz.
Ondan sonra yine 500 gramdan yürürüz. Sen tam gramına ölçmüş olursun.
O da içinde.
Olmaz mı?
5 oldu şu anda.
Evet, şu an net 5.
Peki kontrol edecek mi? Görüyor musun sen? Şeyden bakacaksın mı?
Ben bakacağız. Sorun değil, çalıştırınca göreceğiz.
He.
Şu anda tamam olsa dahi bizim filtremizin haznesinde bir miktar yer kalacak.
Daha Ziya abi ölçecek şimdi. Ziya abi. Yanıyorsun Fuat abi.
Bak şu anda şurada, tamam mı?
Yürü Marmara'ya anca gidersin.
Tamam mı? Şu anda burada.
Full.
Evet. Biraz sonra yok, şimdi değil.
Koyacağız mı içine biraz daha?
Çalıştırdıktan aynen.
Çalıştırdıktan sonra. 5 litre şu an yağ var ama bir daha kontrolü yapılacak.
Şu anda 5 litre yağımızı koyduk.
Şimdi sırada ne var? Neye geçiyoruz ya abi?
Hava filtremiz var.
Hava filtresi var. Tamam. Hava filtreleri de piyasada kalmamış biliyor musun pek? E200'lerin.
Çok pahalılaştırdılar ya. Bedava yapar.
Vallahi pek kalmamış. Yani stoklar tükenmiş çoğu firmada. Hanks'in falan yani.